Ödül dünya görüşü ve duygulara olan bir takım insanlara karşı sorumluluğu büyütür. Dilerim hak etmişimdir. Dilerim hak etmeye devam ederim. Ama ben biraz başka şeylere değinmek istiyorum izninizle. Her ne kadar kimse bizden ilerici devrimci tiyatro yapmamızı istemiyorsa da biz inatla yapıyoruz. Efendim, soruyorlar bana, size de sormuşlardır. Mutlu musun? Değilim. Mutsuz bir ülkede ben niye mutlu olayım ki? Eşim, dostum, arkadaşlarım, dostlarım, başkanlar bir hücrede yaşarken hukuksuzluğun, adaletsizliğin egemen olduğu koşullarda ben niye mutlu olayım? Mutlu olmanın bir nedeni yok tek başına. Ama bir şey var. Umutluyum. Niye umutluyum biliyor musunuz? Bir ustanın söylediği gibi kadınlar katılmaksızın gerçek bir kitle hareketi olamaz. Bizim kadınlarımız, gençlerimiz, insanımız bu demokrasi ve barış mücadelesinde biz de varız diye sesini çıkartıyorlar. Bunun için ben umutluyum. İnsan da en sonunda umut ölür ama bizim umudumuz ölmeyecek. Evet, güneşli günleri göreceğiz. Motorları da maviliklere süreceğiz. Yılgınlığa yer yok.